Bu videomuzda vereceğim görevleri tamamlayan ilk 3 arkadaşımıza Robux veriyoruz arkadaşlar. Görevlerimiz şunlar. Videomuzu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemek, videomuz hoşunuza gittiyse beğenmek, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü şeklinde etkinleştirmek ve yorumlar kısmına gelip Roblox isminizle beraber güzel bir yorum bırakmak arkadaşlar. Bu arada videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten Roblox grubumuza katılmazsanız maalesef ki size kazandığınız Roblox'ları atamam arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'ta göstereceğim yöntem ile 3 adet ücretsiz eşya kazanabileceksiniz arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz hatasız bir şekilde gösterdiğim eşyaların sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Haydi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizlere açıklamalar kısmında vermiş olduğum oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı ve böyle bir ekran geldi karşımıza arkadaşlar. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi Challenge 1'e tıklıyoruz ve buradan herhangi bir harf seçerek buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ben burayı sizler için hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk challenge'ımızı tamamladım. Şimdi ikinci challenge'ımızı da tamamlayacağız. Sonra bir adet eşya kazanmış olacağız arkadaşlar. Hatta bu eşyamız envanterimize de gelecek. Ben orada sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Hadi gelin ikinci challenge'ımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci challenge'ımızı da tamamladım ve böyle bir ekran geldi. Buradan Continue'ye tıklıyorum. Ve ilk eşyamız geldi arkadaşlar. İlk eşyamızı görmek için şimdi Avatar'a gidiyoruz arkadaşlar. İlk eşyamızı görmek için. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk eşyamız bir adet kulaklık. Hadi gelin ikinci ve üçüncü eşyalarımızda kazanmaya başlayalım. Yine oyunumuza geliyorum arkadaşlar ve üçüncü challenge'dan devam ediyorum. Yine buradaki ellere rastgele tıklayarak geçiyorum arkadaşlar buralara. Burada sanırım bize oyunla ilgili sorular sormakta. Evet arkadaşlar, 3. challenge'ı da tamamladım sanırım. Sırada 4. challenge var.
Evet arkadaşlar, dördüncü challenge'ımızı da görmüş olduğunuz gibi tamamladım ve yeni eşyamız envanterimize eklendi arkadaşlar. Hadi gelin yeni eşyamızı görmeye gidelim. Yine avatara geliyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi sayfayı yeniliyorum. Ve yeni eşyamız arkadaşlar şapka. Görmüş olduğunuz bu şapka geldi. Şöyle saçlarımı çıkartırsam şapkayı daha net bir şekilde görebiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şapkamızı da giydim. Hadi gelin şimdi 3. eşyamızı kazanmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, 5. challenge'dan devam ediyorum. Buradaki sorulara rastgele cevap veriyorum. Yani okumadan cevap veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar son challenge'ımızı da hızlı bir şekilde tamamladım. Hadi gelin envanterimize eklenen eşyamızı görmeye gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine avatar sekmesine geliyorum ve yine sayfayı yeniliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu sefer de güzel bir sırt çantası geldi. Ve sırt çantasını sizlere göstermek amaçlı takıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sırt çantasını da taktım. Çok güzel bir çanta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar kısmına Roblox isminizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Roblox ücretsiz eşya videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.